Merhabalar.
Merhaba.
Birlikteyiz. Mezoterapi işlemi uyguluyoruz. Hastamızın gözaltı morlukları var. Bu yüzden PRP uygulaması yapacağız. Göz altındaki morlukları ve göz üstündeki morlukların tonunun açılmasını sağlayacak bu PRP işlemi bize. Şu an kimyasal bir peeling yapıyoruz. Aynı zamanda masaj uygulayarak cildi canlandırıyoruz. Neler hissediyorsunuz Pelin Hanım? Takipçilerimize paylaşabilir misiniz?
Harika hissediyorum. Cildimin altından böyle yukarıya doğru sanki sıcak buhar çıkıyor gibi hissediyorum. <laughs> Harika. Resmen nefes alıyor resmen. Yani hissediyorum onu şu anda.
İşlemimiz tamamlandı. Böyle kalan serumu da cilt altına yediriyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.